Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'tan Can ve Melis e, bir günlüğüne hayatlarını değiştirecekler arkadaşlar. E, mesela Melis Can'ın odasında kalacak, Can Melis'in odasında kalacak. E, tüm gün e, ikisi de beraber, ikisi de mesela Can Melis'in kıyafetini giyecek, Melis Can'ın kıyafetini giyecek falan, komik bir şey olacak. Arkadaşlar öncelikle ben ilk olarak size bir şey duyurmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz bazen böyle kötü yorumlar gelebiliyor bize. Ama e, bu kötü yorumlara artık bir dur dememiz gerektiğini düşünüyorum ben. Artık bu duyuruyu yapmam gerekiyor. E, biliyorsunuz ben sizin istedi- hem sizin istediğinizi çekiyorum hem kendi istediklerimi çekiyorum. E, ama yani artık kötü yorum gelmesini istemiyorum. E, bu arada bana mesela abone olmayacağım, Fe, içeriğiniz kötü falan diyenler oluyor ve ben gerçekten çok sinirleniyorum. Ee, bizim içeriğimiz kesinlikle kötü değil. Biz sadece siz eğlenin, gülün diye yapıyoruz bunları. Ve de e, abone olmuyorsanız da sizi zorlayan yok zaten. Olmazsanız olmayın. E, sizi zorlayan yok. E, siz de bir, benim sözümü dinle, dinlersiniz umarım. Ve e, artık bu kötü yorumlara dur diyebiliriz. Çünkü hem ben artık e, sinir oluyorum, hem de e, bizim içeriğimiz kötü olmadığı halde böyle yorum yapanlar oluyor. Ben, ben gerçekten dediğim gibi çok sinir oluyorum. Buna bir dur de- diyelim size lütfen arkadaşlar. Buna dur demek istiyorum ve sizden de rica ediyorum. Artık bana kötü yorum yazmazsanız sevinirim. Sev Eğer videoyu beğenmediyseniz de bana yazmayın. O zaman izlemeyin diyorum ben. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Ee, ve tekrardan lütfen diyorum. Lütfen benim dediğimi yapın. Ee, neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Zaten bu videoyu izleyince herkes an dinleyecek beni. Neyse. Ee, şimdiki videomuza geçelim. Umarım beğenirsiniz diyorum.
Diyorum ve sizde daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Hmm, kek de çok lezzetli. Kızım ne oluyor sana, bir anda ayaklandın?
Canı iyi ki de bu keki dün almışsın. Çok güzel bir kek.
<laughs> Rica ederim kardeşim. Of, benim canım çok sıkılıyor anne baba ya. Hani ben YouTube kanalı açtım ya, video çekmek istiyorum.
Evet anne ya. Anne ben de.
E çocuklar o zaman bir konu düşünün. Bir challenge bulun, ne bileyim öyle çekin.
Abla benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Mesela siz sen Can'ın odasındaki kıyafetleri giy. Can abi sen de e, Melis'in odasındaki kıyafetleri giyin, olur mu?
Nasıl yani, biz yirmi dört saat boyunca hayatlarımızı mı değiştirelim?
Evet.
Yani e, Can ben olsun, ben de Can mı olayım istiyorsun kardeşim?
Evet.
Aa evet, çok mantıklı bir fikir. Anneciğim babacığım olur mu? Olur çocuklar, neden bize soruyorsunuz? Gayet güzel bir fikir.
Benim aklıma geldi bu fikir, geçen gün size soracaktım abla ve abi.
Ay çok teşekkür ederiz kardeşim. O zaman anneciğim biz videoya başlayalım mı? E çocuklar bari kıyafetlerinizi bir güzel giyin de öyle başlayın. Anneciğim o zaman ben Can'ın kıyafetlerini giyeceğim. Can da benim kıyafetlerimi giyecek. Evet hadi gidin bakayım giyinin. Ya anne böyle bir şey olmaz ya. Ben ne komik komik görüneceğim. Hadi oğlum hadi. Of tamam ya. Hadi Cancığım ben senin odanda yatacağım bu gece, sen de benim. Ya of böyle bir şey görmedim ben, bebek mi oynayacağım ya? Forma mı giysem acaba? <laughs> Ne giyeyim bu Can'ın? Bana giyecek bir şey söyleyin. Bunu mu giyeyim? <laughs> Bunu giysem çok komik görünürüm. Formayı hayatta giymem lazım. Bu ne? Bu ne alaka? Okul formasını da giymem herhalde. Bu ne ya? Şunu giyeyim. Bunu mu giysem? Yok ya, o da çok şey Nasrettin Hoca gibi görünüyor. Yok bunu. Şu, hangisi daha çok yakıştı bilemedim şu an. Aa bu daha iyi. Şort var ya, daha komik gözükürüm.
Çekil.
Ya Can hadi git benim kıyafetlerimi giy. <laughs> Çok komik oldu, pijamam da burada. Can bir gelsene. Ne oldu? Al pijamayı dolaba koy. Ya of tamam ya. <laughs> Çok komik oldum anneme gözüne. Anne halime bak. Ay kızım. <laughs> Bu ne kızım? <laughs> Tamam ben yukarı çıkıyorum. Ay çok komik oldum ya. Ay öf. Bu ne ya? Ben bunu mu giyeceğim gece yatarken? Ay bu ne? Ya öf, bunun kıyafetleri hep gıcık gıcık ya. Kız kıyafeti. Ben bunu nasıl giyeyim ya? Bunları mı giyeceğim ben? Şu elbiseye bak Allah rızası için. Şu ne ya? Allah Allah. Bu ne? Hele bu elbise en kötüsü. Hiç hiç fistanlık gibi duruyor bana. Bu ne ya? Bunu hiç giymem. Üf ne giyeceğim? Melis. Ne oldu Can? Melis baksana ya, senin kıyafetlerin çok kötü. O zaman ben sana bir tane kıyafet vereceğim ve sen onu giyeceksin. Tamam ver. Bunu giyeceksin. <laughs> Ben onu hayatta giymem. Sakın.
Giy giy giy. Al al al.
Ya of, al bari bunu götür. Tamam. Sakın değiştirmek yok. <laughs> Çok komik olunca. <clears throat> Şunu giyeyim. Tamam. Ay koyayım. Tamam. Can hadi gel babamdan telefonunu isteyelim ve başlayalım. Nerede başlayalım? Benim odamda mı başlayalım? Bence içeri salonda başlayalım. Yok ya öf, burada başlarız işte alıp. Tamam. Anne. <laughs> Oğlum bu halin ne? <laughs> Oğlum bu halin ne? <laughs>
Çok komik.
Ya oğlum ne ne hallere soktun Melis bu çocuğu? Anne ne yapayım?
Anne bak ben havada uçuyorum.
<laughs> Bak bak zıplamaya başladık. Babacığım telefonu verir misin? Video çekeceğim. Tamam ver kızım. Aldım. <laughs> Ay Can. Tamam hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ve merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Can'la beraber yirmi dört saat hayatlarımızı değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Can benim kıyafetlerimi giyecek. Ben Can'ın kıyafetlerini giyeceğim. Can benim odamda kalacak. Benim bebeklerimle oynayacak. Ben de kendi Can'ın odasına kalıp Can'ın oyuncaklarıyla oynayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bu arada Can çok komik ve ben de çok komiyim. Hele Can, Can'ın giydiği kıyafet, kıyafet yani benim bale e, kostümümü giydi. Ben bale kursuna gidiyorum da orada giyiniyorum. Can da bunu puh, kendine aldım. Neyse arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz. Ee, şimdi Can e, gitsin benim odama. Ben de kendi odamda, yani Can'ın odasında bir güzel eğleneyim. Hadi Can'cığım hadi görüşürüz. Ya of ya ne gıcık bir şey ya. Öf, neden böyle burası?
Of ben şu kızın tavşanını alayım da dolaba koyayım.
Ay şunun bebekleriyle mi oynayacağım ben pis pis ya. Öf. Ya bu ne sıkıcı bir ya. Öf. Arkadaşlar Can şu an çok sıkıcı deyip deyip duruyor. Ben şuraya sabitleyeyim. Can bu odaya girmek yok. Sen kendi odana git. Of bu ne prensesli tablo var ya.
Ay. <laughs> Biraz sesli.
Ya gıcık gıcık bebekler, neyse oynayayım ya. Öf öf. Bu nasıl bir şey ya? Ne hallere soktu bu Melis beni. Ee, arkadaşlar kamerayı şöyle sabitliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben Can'ın odasında vakit geçireceğim. Bakalım nasıl olacak. Can'ın toplarıyla oynayacağım. Futbolla mı basketbolla mı? Futbolla oynayayım ya. Basket topuyla oynamayacağım. Futbolla <laughs> oynayayım. Oley çok. Arkadaşlar çok sıkıcı. Ya Can gider misin? Allah Allah. Ya çok sıkıcı. Ya bu bebeklerle oynamak çok sıkıcı. Bu ne ya? Hadi komşum kahve içmeye gidelim mi? Okey, okey, okey.
<laughs>
Ya öf. Arkadaşlar çok sıkıcı ya. Can'ın kitaplarını okusam bunlar bile çok sıkıcı. Allah aşkına bakar mısınız? Şey ya. Sıkıcı sıkıcı kitaplar. Komşum hadi kahve içmeye gidelim. So şey aşağıki komşu. Yok yok komşum, ne işimiz var orada şimdi?
<laughs>
Ya gel gidelim dedim. Ya komşum gelsene.
Hayır.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Arkadaşlar Can şu an benim odamda çok eğleniyor ve ben bu odada hiçbir gram eğlenmiyorum. Can'ın bari tavşanıyla oynayayım çünkü benimki de pembesi var bu tavşanın. Üf, bari yatakta zıplayayım, tek çare arkadaşlar ya. O kadar sıkıcı bir şey olamaz. Tövbe ya Rabbim. Bu arada arkadaşlar benim biraz karnım acıktı. Şimdi anneme söyleyeceğim bir şeyler getirsin. Anneciğim bir bakar mısın?
Ne oldu kızım?
Anneciğim benim karnım acıktı.
Abla, ben de senin yanında duyabilir miyim?
Hı.
Ne olur, ne olur.
Dur kardeşim. Anneciğim bana ee, süt getirir misin? Tamam.
Anneciğim bana da süt getirir misin?
Tamam çocuklar, getiriyorum. Ay Melis'le Can çok komik canım. Aynen. <laughs> Hele Can. Evet evet. Şimdi süt, ikisine de süt götüreceğiz.
Anne, bana da kek getirsene.
Efendim oğlum. İyi tamam getireyim. Hadi sen bugün pek bir şey yemedin. Yanına da içecek getireyim mi?
Evet.
Ne olsun?
Ee, Filiz'de olsun.
Filisti mi o ne ya? Fuisti mi?
Evet.
Tamam tamam. Ay Fuisti Filisti diyor Allah'ım. Öf.
Hayatım.
Efendim canım.
Bana da şundan getirsene bir zahmet şundan.
Canım al sen götür işte şimdi madem gelmişsin. Neden?
Şişeyle içeceğim. <laughs>
İç iç zaten şöyle iç.
Anne buna süt koyacaktın ya.
Tamam süt getiriyorum.
Tamam.
İlk şu Can'ınkileri götüreyim de zırlamasın. Can bak getirdim. Sol. <laughs>
Burada ben Melis'in kitaplarını falan yırtırım. <laughs> Burada ben Melis.
Oğlum sakın Melis'in kitaplarını yırtma bak. Anneciğim geldim. Al, alın çocuklar. Sağ ol anne. Arkadaşlar biz şimdi sütümüzü içeceğiz. Ay geldim canım. Sen de içecek misin?
Nar ekşisi çok güzel ya.
Canım bunlar ekşisi mi? <laughs> Şaka yaptım şaka. Üzüm suyu. Arkadaşlar o kadar sıkıcı ki bu oda.
Evet abla o kadar sıkıcı ya.
Şu an kardeşim de geldi ve aynı fikirde benimle.
Senin oyuncaklarını oynamak daha keyifli bir şey.
Aynen bence de. Ay ben de şunları yiyeyim. Oh. İçeyim yiyeyim. Hı, mis gibi.
Abla ya senin oyuncaklarını oynamak daha keyifli.
Asıl benim oyuncaklarımla oynamak daha keyifli.
Allah Allah ya, bu Selin de gıcık mıdır nedir? Neyse ben şu Barbie eviyle oynamaya devam edeyim. Ha ha ha.
Of abla ya, çok sıkıcı.
Arkadaşlar çok sıkıldım.
Çok sıkıldım.
Allah, müziği niye açtım? Yanlışlıkla müzik açtım arkadaşlar.
Ben şimdi buraya
Gel kardeşim, neyse biraz oturalım hadi.
yatacağım ben.
Arkadaşlar çok sıkıldık ya.
Ya çok sıkıcı. Senin oyuncaklarını oynamak daha keyifli.
üç saat sonra. Ay canım, havada karardı. Aynen aynen, çocuklar hala odadan çıkmıyor. Arkadaşlar hava karardı ve biz hala videodayız. Can ne yapıyor gerçekten çok merak ediyorum. Şimdiki ben artık uyuyacağım. Can'ın pijamasını giyip. Can da bakalım ne yapıyor. Of, gece karanlık doldu. Kardeşim ben iki dakika Can'ın yanına gidip geliyorum.
Ben abla abla. Ben şu arabaya oy.
Can hadi artık yatalım. Sen benim pijamamı giy, ben de senin. Ya Melis ya, ben bu kadar sıkıcı bir oyun odası görmedim. Arkadaşlar ne diyor, duyuyor musunuz? Ya, çok sıkıcıymış. Hiç de sıkıcı değil Can Bey.
Bak çok güzel bebeklerim var benim.
Asıl senin oyuncaklarınla oynamak çok sıkıcı. Asıl senin. Ya öf, tamam hadi giyin de uyuyalım.
Abla şunu, şunu lütfen şeye koy.
Tamam kardeşim ya, öf kalsın. Arkadaşlar şimdi ben kamerayı sahip, sahip sabitliyorum. Bunları da götüreceğim. Sonra
Ben de artık yatağıma geçeyim.
kardeşim nereye?
Yatağıma geçiyorum.
Gel senle yatalım. Ben şimdi sıkılayım. Arkadaşlar ben bunları koyup geliyorum.
Tamam.
Anne baba biz şimdi yatacağız. Tamam çocuklar.
Anne, kardeşim de benimle yatıyor.
Tamam kızım yatsın. Tamam. Ay ışığı kapatmayı unuttum. Tamam ben yukarı çıkıyorum. İyi geceler. İyi geceler. Geldim kardeşim. Arkadaşlar şimdi ben kamerayı durduruyorum ve üstümü giyiyorum. Görüşürüz. Tamam şimdi üstümü giyeyim.
<laughs> Çok komik oldu.
Evet arkadaşlar tekrardan ben pijamamı giyindim. Yani Can'ın pijamasını ve şu an yatacağız. Evet arkadaşlar aslında bu videomuzun sonuna geldik. İlk olarak ben bir Can'ı göstereceğim. Ay hemen pijama hangisini giysem acaba? Bu mu daha çok? Bu mu daha? Şu daha güzel sanki. Tamam yatayım. Arkadaşlar şimdi Can'ı gösterip videoyu sonlandıracağız. Can hazır mısın? Hazırım ya. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Arkadaşlar işte Can ve benim son halim. Şimdiki arkadaşlar biz yatakları geçeceğiz. Can şimdi görüşürüz arkadaşlar çünkü videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Ee, bize abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. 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 Evet Can hadi videoyu kapattım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Işığı da kapatayım. Tamam. Gel kardeşim hadi biz de seninle yatalım.
Perdeleri kapat.
Perdeleri kapat. Ay çok değişik Can'ın odasında yatmak.
Evet.
<laughs> Hadi yatalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.